Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Para mı? Ne parası be? Hep yaramazlık yapıyorsun. Ne parası? Para mı? Para mı? Bir şey söyleyebilir miyim? Bir yerinize şurada durur musun? Lan! Bir soru soracağım. Sen Magmen neden senden daha büyük? Daha uzun genetik mi? Ya. Lan bir kavga etmeyin. Lan! Ne yapıyorsun? Bunlar da hep yaramazlık yapıyor. Yani aynen. Size kurabiyelerimden vermeyeceğim. Kurabiyelerimi yiyeceğim. Ya yemeyeceksiniz kurabiyelerimi. Gidin. Yürü. Hadi doğru yatağa. Gece oldu, akşam oldu. Uyuyun. Lan! Hey! Uyanın, eğer uslu davranırsa size kurabiye veririm. Lan nereden aldın? Aa evet bak Cuphead. Magman var ya Magman. O çok uslu davrandığı için sen yemek alamadın kurabiye. Hadi uyu şimdi. Hayır çalmadı. Hadi uyuyun. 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 Yoksa sana kurabiye yok. Aa bak bak, bunu yemek istiyor musun? Hadi uyu. Sen Magman, sen de uyu. Bak sana bir daha kurabiye vermem. Çünkü sen çok yaramazsın. Çok yaramazsın. Çok yaramazsın. Ayrımcı mı? Ne alaka? Çok yaramazsın. Hadi uyu ya. Uyuyun. Hadi uyuyun. Ben de uyuyayım ya. Bir kavga etmezseniz şaşacağım ha. Ama eğer uslu davranırsanız size çok güzel bir yere götürürüm. Sen sinemaya götürürüm, ben de seni eğlence parkına götürürüm. Evet. Hadi. Ama uyursanız. Hadi. <laughs> Ya tamam, kavga etmeyin. Uyuyun. Bak sabah olacak zaten. Uyuyun. Sen de uyu. Tamam ya, götüreceğim sizi. Ben de uyuyayım. Keyze nasıl kandırdım. Neyse ben de uyuyayım. Neyse ben kurabiyelerim yanına gideyim. Bakayım. <gasps> Benim kurabiyelerim nerede? Ve niye bu? Bunu kim yaktı? Lan! Size eğlence parkına ve sinemaya götürmeyeceğim bir daha. Gidin. Gidin. Gidin! Kendinize yeni bir ev bulun. Gidin. Sen de git. Evet.
Ben kumarhaneye gideceğim.
Kumarhaneye mi? Hayır, kumarhaneye gitme. Kazıklanırsın. Başkaları ruhunu almak istiyor. Sadece bir neyse işte. Evet ya, ruh yemek çok eğlenceli. Ne yapıyor bunlar? Aa, merhaba merhaba. Para kazanmak ister misiniz? Ya evet, kazanmak istiyor. Gelin gelin. Gelin.
Hero, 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 hero. Sen de sus.
Tamam. Yarışmamız başlıyor. Ben şurada durayım da. Tamam. Hadi oynuyoruz. Eğer sana 5 gelirse kazanıyorsun. Videocu tutu. Aa, 4 geldi. 4 geldi.
Ben kaybedersem ne olur?
Kaybettiğin için bir dakika, şunu imzalar mısın? Abi bunu imzalarsanız daha da para kazanacaksınız. İmzalayın o yüzden. Aa, Keriz! Ruhunu veririm şeytan. Hadi gel buraya, ruhunu alıyorum. Gel lan buraya. Gel buraya. Wow! Gel buraya. Aynı zamanda kardeşin de ruhunu alabilirim. Kaç? Nereye kadar? Gel sen buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kürekle döveceğiz seni. Gel, neredesin? Ne oldu? İşbirliği mi? O çok mantıklı lan. Ben onu bayıltayım, seni bırakayım. Gel buraya! Bıçık. Seni kaçırdım. Seni Magman artık kurtarır mı bilmem. O değil, o silahı bana hiç işlemez, sorma yani. O sırtımı kaşıyor. O sırtımı. O silahla benim sırtımı kaşıyor. Bana hiçbir şey yapamaz. Neyse. Bir dakika, sana yemek yapıyor. Dur. Ona çok güzel bir yemek yapacağım. Allah Allah. Nerede kaldı bu çocuklar ya? Aa, neredesiniz çocuklar? Çocuklar neredesiniz? Lan. Kurabiyelerinden mi yediniz lan yoksa? Abi yok bunlar. Ya kesin başına bela geldi. Neyse bana ne, ben Roblox oynayayım. Kanka geldin mi? Evet geldim. Kanka gel şerefine. Dur bir dakika, ben de çıkarayım onu. Bir dakika kanka. Heh. Şerefine! Nom nom nom. Ne oldu? Ne oldu? Aç kaldı da. Aa, çok güzel. <laughs> İzinle dalga geçebilir miyim onunla? Tabii ki de. Bir dakika.
Hadi gel dans edelim. Hadi gel yemek yiyelim. Sende bu var mı? Bak sende bu var mı? Dur. Bende o var. Nom nom nom. İstersin, istersin. <laughs> Hira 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 hira. Zumana zumana dance. Aa! Kanka çok eğleniyoruz ya, yemin ediyorum. Bak ben de zaten gelmez ya. Aynen gelmez.
Neyse. Ah. Ağla bebek. Bebek. Yazıkla bir yemek vereyim ha. Sebze sever misin bilmem. Ben sevmiyorum. Bok gibi tadı ama. Al bakayım. Alabiliyorsan tabii ki. Al yemeğini, al yemeğini, al. Al, alamıyorsun, alamıyorsun, alamıyorsun. İşte bu. Ben adamı böyle yaparım. Ne oldu? Ne oldu? Şimdi <laughs> neyse Mahmut. Şerefine, şerefine. I kick dice. Şerefine.